Bekle anneciğim. Bekle beni. Tamam. Gel gel gel. Yavaş. Gel nereye? Ada. Kızlar günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Biz giyindik şimdi üstümüzü, zaten adayı da görüyorsunuz. Bayağı heyecanlı. Neden? Çünkü kayınvalidemin yani babaannesinin karantinası bitti. Gözümüzü açar açmaz üstümüzü giyindik, yüzümüzü yıkadık. Kahvaltıya gidiyoruz oraya. Gel kızım gel, buradan gidelim. Şimdi oraya kahvaltıya gideceğiz. <laughs> Ada da sorup duruyor. Anne diyor artık babaanneme sarılabileceğim mi, öpebileceğim mi diyor. Çünkü biliyorsunuz önceki videolarımda da söylemiştim. Gidiyoruz apartmanda böyle merdivende oturuyoruz. Bu Ada babaannesini o şekilde görüyordu. Yaklaşmıyordu da kesinlikle. Hani babaanne hani hastalık var mı sende falan diye. Şimdi akşam söyledik babaannenin de artık hani karantina süreci bitti. Gidebiliriz deyince sabaha kadar uyuyamadı. Gözünü açtığı gibi de gidiyor muyuz diye sordu. Biz de hemen üstümüze giyindik gidiyoruz. Dediğim gibi orada kahvaltı yapacağız. O zaman gidince çekerim kızlar. Görüşürüz. Tamam hadi yürü, bir şey olmaz bu kadarcıktan. Ay kızlar yürüyerek çıktık. Ben asansöre binemiyorum fobim olduğu için. 4 kat yürüdük. Ay nefes nefese kaldık valla. Bas bakalım zile. Heyecanlı mısın? Ay çok yoruldum. Babaannen açmıyor. Ah.
Nasıl mı geldin?
Tamam eline artık bir şey sürmene gerek yok. Bir şey yok, gerek yok sürmene.
Sen benim yanıma mı geldin şimdi?
Artık sarılabilirsin babaannene.
Babaannene sarılmak ister misin? Gel bir sarılalım kızım. Kaç? 5 ay görmedim.
Öpebilirsin, sarılabilirsin artık, hadi hatıra olsun bu da.
Gel kızım.
Tamam anneciğim sarıl.
Aa, baban da geldi sarıldı. Ablam da geldi sabah.
Baba sabah gelmişler. Hadi.
Gel. Gel kızım. Ben de üzülürüm ama. İyi o zaman ben kapıyı kapatıyorum çünkü.
Korkacak bir şey yok Ada.
Korkmana gerek yok ki, ben babaannenim işte bak.
Korkacak bir şey yok.
Gel bir sarılayım. <laughs> Baban sarıldı sana. <laughs>
<laughs>
Sen de babaanne. Hoş geldin babaanne. Hoş geldin abi. Özledin mi babaanneyi?
<laughs> Hadi gir içeri.
Gel.
Hadi yürü bakalım.
Tamam.
Deneme 1 2.
Ha?
Seni evde hiç çekmemiştim.
Benim için mi?
Ha, onlara bakacaktım ben de.
Evet, çok güzel.
Oo, sizin salatalık kocaman olmuş ya.
Bak salatalık var orada, gördün mü?
Bizim o kadar büyümedi.
Salatalık.
Nerede? Aa! Ya ne güzel olmuş. Aa, bir tane mi var?
Bir tane var.
Daha geçen gün küçücüktü o.
Şurada bir tane daha var gibi de o da dökülecek sanki son yerine.
Oo, şuna bak.
Kabarma, tamam mı kızım?
Bizim serçe parmağı kadar oldu.
Anne.
Kurudu, sapsarı oldu.
Anne şuna bak.
Evet, kocaman bir salatalık.
Ben de bir yere bakıyorum.
Hem de çok güzel görünüyor. Biber yok herhalde. Aa, biber de var.
Oo, bu ne?
Bak burada da biber var da.
Aa, bu da mı büyüyecek?
Evet. Bak burada da var.
Aa, bu da dedik. Ben de onlara bakayım. Bunlar? Hı? Bunlar ne?
Onlar çıkmamış galiba.
Her gün suladım ya onlara, çalışmıyor sürekli. Kaç defa makine yıkattırdım ama habire açıyorum, kapatıyorum. Sürekli başında bekliyorum. Bakıyorum yine kapanmıyor. Bilmem.
Şaşırıyoruz bazen. Cenab sıcak mı?
Şöyle.
Bu ne?
Patates kızarttım ya.
Anne,
Yandı.
Ha, şerbet kaldı.
çok güzel görünüyor.
Doldurun mu çayları?
Evet.
Doldurdum, koydum.
Anne, çok güzel görünüyor.
Görünüyor ama sonra kahvaltı yapması.
Tamam, aç yanında dursun kızım. Aç yanında dursun. Oldu mu?
Hayır, şimdi yiyeceğim.
Bir ısırık al o zaman.
Niye?
İşte.
Tamam. Ama tamam, bu da mı içeriye?
<laughs> Kocaman ısırık o zaman.
Ne diyeceğim?
O zaman bu hepsini ağzıma atayım.
Hepsini ağzına bakacağım.
Evet.
Neden?
İşte. Hayır, yiyeceğim. Ne yiyorum anne?
Hadi otur.
Ne yiyorum?
Ne?
Dokunma.
Çünkü onu yerinde yiyemezsin bir daha.
Yiyeyim.
Sen benim ekmeklerimden yiyecek misin kızım?
Ha?
Ekmeklerimden yiyecek misin?
Evet.
Onu ben pişirmiştim bak.
Ankara gelmekten. Bir tane şey koyayım.
Benim yanıma gel istersen da babaannen oraya otursun.
Bir tane şey koyabilir miyim?
Çayı oraya koydu.
Olsun kızım.
Bir tane şey koyabilir miyim?
Alabilirsin.
Tamam.
Buna ne yapalım? Su mu koyayım? Süt koyayım mı? Sen içer misin süt? Hı?
Ben çekerim.
Hı?
Çekerim.
Çilekli süt burada yoktu ki. Ben alacaktım aslında gelirken. Dolapta var mı?
Ben de sana sormayı unutmuşum. Uyanmamıştır diye aramadım.
Ballı süt yapalım. Yokmuş ama başka. Ballı süt yapalım.
Çekerim.
Ne yapacağız şimdi?
Çekerim.
Almamış ama babaanne. Ben de getirmeyi unuttum.
Alayım geleyim mi? Normal süt koyayım. Isıtayım da. İçer misin?
Çekerim.
Bu seferlik su iç o zaman. Yarın da ben gelirim. Alırım.
Hayır.
Ben alayım geleyim yavrum işte.
Hayır.
Ne? Almasın marketten. O zaman oturalım.
Ne istiyorsun ya? Ama evde yok bizim evde ki.
Çekil.
Tamam, aşağıda marketten alsın gelsin.
Nereden olacak, evde çilek yok. Çilek mi katayım sütün içine? O zaman süt vereyim, bal koyarım sütün içine. Olur mu? Olur mu?
Ballı süt seviyorsun ya sen.
Ballı süt yaparım ben de kızıma.
Hı?
Bak koyuyorum, ısıtacağım. Isıtacağım, içine bal koyacağım. Yapayım mı?
Anneme mi dedi?
Artık birkaç gün burada yemek yeriz.
Anneme mi dedi?
Evet, annem benim kızım değil mi?
Kızım. Ama birazcık un içine. Un döktün ya, ben un döküyorum değil mi? Değil mi?
Evet.
Ve
Ne yapıyoruz biz?
ama yapıyorsunuz.
Hamurda ne yapıyoruz? Katmer.
Evet. Niye?
Babanlar gelince yesinler diye.
Yolda çok kayıyor ya. İşte bu arada katıyorlar. Bunlar da sonra da
Tahta.
Neyle çevireceğim?
Çevirmeye tahta.
kaçıyorlar. He?
Şu mu?
Evet, bu kadar bana bakar
Hı.
Şu mu?
mısın?
Fark etmez. Onların büyüğüne çek.
Bu daha mı iyi?
Ha.
Babaanne, biz bu kadar da kaçıkmış ama bunlardan kötü, bunlardan mı kaçıkıyoruz?
Efendim?
Ha? Bak börek yaptım.
Efendim? <laughs> Üstün çok batmasın. Annen kıyafet getirmemiş sana.
Niye?
Olsun, gider alırım. Bir tane kargom vardı, onu da alırım zaten.
Ne kargosu?
Şöyle tişört almıştım da kendime bu. Oo, güzel kabardı da. Bunu tepsiye mi koyacağız?
Aha.
Onu alırım. Oraya koyarız onu.
Babam da isteymiş. Babam da istemiş.
Babam da işteymiş, gelmiş gelmiş şimdi.
Ha?
Aşağıda tahta varmış. Hemen böyle açınca sana alıp geleceğim.
Koptu. Ay elime yapışma hamur.
Çatal mı aldın?
Yapmış.
Erişte de yaparız seninle Gülşah.
He.
Yapalım.
Aynen.
Mantı yapalım. Dolap alacağız nasıl olsa koyarız dolaba. Erişte kurutuluyor da.
Şimdi bunu açayım.
Makinesini alacaktı Nurgül ama getirmek problem olacaktı, sığmıyor diye.
Aynen.
Ayakkabılar falan var diye.
Uy.
Kızlar yemeğimizi yedik, biz şimdi kahve içeceğiz. Şöyle. Kendime sade yapacağım, kayınvalideme sütlü, o çünkü midesi ağrıyormuş, o şekilde içemiyor. Şöyle kahvelerimizi içelim, ben sonra kargoya gideceğim. Kargom vardı. Gelmiş, kargocu geri dönmüş. Onu alacağım. Sonra buraya geri geleceğim. Akşam yemeğini de burada yiyeceğiz herhalde. Şöyle. Kapı çaldı Ada, kapıyı aç. Kim o de, tamam mı? Kim o de? Neden?
Ben bir şey getirdim sana galiba.
Yok ya. Yok yok.
Ne anneciğim?
Bak bu kağıdı düştü. Bak bu kağıt düştü. <laughs> Kağıt düştü. Bu nasılmış ya? Bu nasıl? <laughs> Çok güzel. Bu güzel anne bak.
Kızlar iyi geceler. Bayağı geç oldu, saat şu anda tam olarak 1. Ancak bu saatte tekrar elime alabildim kamerayı. Çünkü kayınvalideme gittik. Orada kahvaltımızı yaptık. İşte oturduk, biraz sohbet ettik. Kahvemizi içtik falan derken saat böyle 4 gibi falan beni MNG kargodan aradılar. İşte kargonuzu getireceğiz, evde misiniz falan diye. Ben de kayınvalidemi bıraktım adayı, böyle koştur koştur geldim eve falan. Neyse kargoyu getirmediler.
İşte yetiştirememişler. Ondan sonra kayınvalidemi aradım. Hani dedim siz akşam adayı getirirsiniz falan diyecektim. Arıyorum arıyorum kayınvalidemi kesinlikle açmıyor. Ne görüntülü arıyorum açmıyor. Normal arıyorum açmıyor. O kadar korktum ki böyle hemen üzerimi geri giyindim. Kayınvalideme gittim falan. Meğer onlar da telefonu odada bırakmışlar. Yatak odasında top oynuyorlarmış adayla birlikte. Neyse işte gitmişken dedik orada da yemeğimizi yiyelim. Çayımızı falan içtik. Öyle döndük eve. İşte adayı yıkadım. Ondan sonra uyuttum falan. Mutfağa geldim. Kendime bir kahve yaptım. Bir şeyler izliyordum YouTube'dan. Dedim videomu ben kapanışını yapayım. Sonra buna montajlamaya başlayayım. O şekilde işte gelen işte yarın gelecek herhalde kargolarım. Onları da size ayrı bir videoda çekerim. Bu sene için son <laughs> alışverişimi de yaptım. İşte o şekilde kızlar. Neyse ben şimdilik videomu kapatıyorum. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.